Atrial septal defekti ekokardiyografi olarak değerlendirmeden önce şema üzerinde görürsek anlamamız daha kolay olacaktır. Burada interatrial septumu görüyorsunuz sağ atrium tarafından. Burada superior vena cava, burada inferior vena cava, burada triküspit kapak, hemen arkasında mitral kapak aynı hizada. Burada aort kapağı görmektesiniz. Burada da rimler, anterior superior rim, anterior inferior rim, burası anterior rim, burası posterior rim, posterior superior, posterior inferior, burası inferior rim, burası superior rim. Hepinizin bildiği gibi transözofageal ekokardiyografide sıfır, otuz derece ve doksan derecede rimleri değerlendiriyoruz. sıfır derecede biz nereye kesiyoruz? Şu şekilde sıfır derece. sıfır derecede triküspit kapak, anterior inferior rim, posterior superior rim. otuz derecede ne yapıyoruz? Anterior superior rim ve aort ve posterior inferior rim. Eğer otuz derecedeyken probumuzu bir miktar daha yukarı çekersek anterior superior ve posterior superior rimleri görebiliriz. otuz derecede anterior superior, posterior inferior rim. Probumuzu bir miktar daha yukarı çekersek anterior superior ve posterior superior rimleri görebiliriz. doksan derece bikaval görüntülemede ise superior vena cava, inferior vena cava. Posterior inferior, posterior superior rimden başlayarak esas olarak superior rimi ve inferior rimi görüntüleyebiliriz. Şimdi ekokardiyografi incelemeye geçebiliriz. Bugün bir sekundum A S D hastasının önce transtorasik, ardından da daha detaylı iki boyutlu transözofajiyal ve üç boyutlu transözofajiyal ekokardiyografisini değerlendireceğiz. Gördüğünüz gibi transtorasik apikal dört boşluk görüntüde sağ boşlukların hafif genişlediğini görebiliyorsunuz. Ölçtüğümüz zaman sağ ventrikülün uzun aksının sekiz nokta iki santim olduğunu, altı santimi geçtiğini, sağ ventrikül bazal ölçümünün kırk iki milimetreye geçtiğini, dört nokta dört santim olduğunu görüyorsunuz. Sağ ventrikül apex'te sol ventrikülün apeksi ile eşitlenmiş. Bu bize en az orta derecede bir büyüme olduğunu göstermekte. Transtorasik incelemede ayrıca total septumun boyutunu ölçüyoruz. Apikal dört boşluk görüntüde ölçtüğümüz total septum uzunluğu elli yedi milimetre.
Transesofajiyal ekokardiyografiye geçersek üç açıda incelememizi yapıyoruz. sıfır derece, otuz derece ve bikaval dediğimiz doksan yüz derecede interatrial septumu ve defekti değerlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi sağ atrium, sağ ventrikül. Dört boşluk görüntüyü incelediğimizde sağ boşlukların oldukça büyüdüğünü görebilirsiniz. Sistolik fonksiyonları normal, anulusun hareketi oldukça iyi ancak dilate olmuş. Sağ atrium içinde hareketli yapıyı izlemektesiniz. Uzun Chiari Network. sıfır derece ile incelememize başlıyoruz. sıfır derecede gördüğümüz rimler, mitral kapağa yakın olan rim anterior inferior rim. Yukarıda gördüğünüz rim ise posterior superior rim. Zoom yaparak inceleyelim. Burası mitral kapak. Sol atrium, sağ atrium. Atrial septal defekt. Burası anterior inferior rim, defektimiz ve posterior superior rim. Ölçümlerimizi bu şekilde yapıyoruz. sıfır derecede uzun Chiari Network'ü görebiliyorsunuz. Burası vena cava inferior. otuz dereceye geldiğimizde burada aort kapağı izliyoruz. Aort kapağa yakın olan rim aortik rim ya da anterior superior rim. Arada atrial septal defekt. Karşıdaki rim ise posterior inferior rim. Bunu şema üstünde de daha önce anlattık. Sunumun başında şema üzerinde hangi açıda hangi rimleri kestiğimizi gösterdik. Yalnız her açıdayken probumuzu bir miktar özefagusun alt kısmına doğru itip daha sonra üst kısmına doğru çekiyoruz. Çünkü iki boyutlu görüntüleme olduğu için sadece o bölgede değil, altında ya da yukarısında, interatrial septum inferiorunda ya da superiorunda defektler olabilir. Bunun için şöyle bir görüntü aldım ben size. Bu hastamızda biraz önce ölçtüğümüz interatrial septal defekt. Probumuzu yukarı doğru çekiyoruz şu an. İkinci bir interatrial septal defekt mevcut. Bakın alttaki probumu yukarı doğru çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. İkinci atrial septal defekt. Şimdi tekrar bakalım. İlk atrial septal defekt. Probumu çekiyorum yukarı doğru. İkincisi çıktı. Tekrar probumuzu yukarı doğru çektik. Burada durduruyorum. otuz derecedeyken probumu yukarı çekersem anterior superior ve posterior superior rimleri görürüm. Buradaki defekt de ikinci atrial septal defekt. Üç boyutlusunu anlattığımda daha net anlaşılacak. Evet. doksan derece bikaval görüntülemede iki atrial septal defekti de görebiliyoruz. Vena cava superior, vena cava inferior, sağ atrium, sol atrium, Superior'daki defektimiz, arada sağlam segment, inferior'daki defektimiz. Bikaval görüntüde ikisini birden görüntüleme şansımız var. Ancak sıfır ve otuz derecede ikisini aynı planda görme şansımız yoktu. O yüzden üç ayrı planda değerlendirmek önemli. Şimdi buradan da ölçüm yapalım. Buradaki ölçümümüz iki defektimiz olduğu için ayrı ayrı rimleri ölçmek yerine iki defekti tek defekt olarak kabul edebiliriz. Burada bu atrial septal defekti kapatacak invaziv girişimci plan yapacak. İkisini birden büyük bir cihazla kapatabilir ya da ayrı ayrı iki cihazla kapatabilir. Biz tek bir cihazla kapatılacakmış gibi defektin büyüklüğünü ölçebiliriz. Buradan iki defekti içine alacak şekilde ölçüm yaptığımızda iki nokta dokuz santim. Bikaval görüntünün renkli Doppler ile görüntüsü. İki defekti net şekilde izlemektesiniz. Şimdi üç boyutlu incelememize geçebiliriz. üç D zoom ile görüntüleme yaptığımızda şöyle durdurduğumda her iki defekti görmektesiniz. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Üç boyutlu görüntülemede nasıl oryant olacağız? Neresi superior, neresi inferior, neresi hangi rim? Onun için size bir değerlendirme yöntemi anlatacağım. Hareketli bir görüntü alıyoruz. Geniş olan hareketli bir görüntü. Bu görüntüyü, burası sol atrium tarafından bakış, ters çevirdiğimizde sağ atrium tarafından bakıyoruz. Durdurduğumda burası vena cava superior, burası aort, burası vena cava inferior. Şimdi tekrar hareketli hale dönüştürüyorum ve tekrar sol atrial bakışa çeviriyorum. Vena cava superior, aort. Vena cava inferior tam karşıda olacak. Sol atrial bakıştan baktığımız için görmüyoruz. Dolayısıyla burası superior, vena cava superior burada olduğu için, vena cava inferior burada olduğu için inferior, aort burada olduğu için anterior, tam karşısı da posterior. Rimleri de bu şekilde ölçebiliriz. Burası superior, burası inferior olduğuna göre inferior'da bir defektimiz var ve superior'da bir defektimiz var. Gördüğünüz gibi superior'daki defektin etrafındaki rimler oldukça yeterli. Inferior'daki defektin rimlerinden bir tanesi, inferior kesimdeki rim bir miktar küçük. Onun ölçümünü ayrıca yapacağız. Ben daha önce yazıyla işaretledim. Gördüğünüz gibi vena cava superior'un olduğu yerde superior rim, aortun olduğu yerde anterior rim, Inferior vena cava'nın olduğu yerde inferior rim ve anteriorun tam karşısında posterior rim. Şimdi bunu ters çevirdiğimde sağ atrial bakış, gain'imi kıstığımda şu yazılara şu an bakmayın. Burası vena cava superior oldu. Burası vena cava inferior. Burası anterior. Burası yine posterior. Eski pozisyona çeviriyorum. Bu şekilde inceleme yapabilirsiniz üç D. Burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Superior'daki defektle ilgili bir problemimiz yok. Rim problemimiz gördüğünüz gibi. Ama inferior'daki defektle ilgili inferior riminin oldukça küçük olduğunu görüyorsunuz. Bunu üç D ile ölçümünü yapacağız cropping yaparak. Burada bir şey daha var. Durduralım. Bakın durdurduğum zaman inferior defektin şu planı ile şu planının aynı düzlemde olmadığını görüyoruz. Spiral bir hareket çiziyor. Kapatma yaparken buna dikkat etmek lazım. Bir kaval görüntüdeyken Live üç D görüntüleme yapar isek, burası vena cava superior. Gain'i biraz azaltalım. Vena cava superior, vena cava inferior, sol atrium, sağ atrium. Görüntüyü bize doğru çevirirsek, superior'daki defekt, şimdi göreceksiniz. Burası aort. Superior'daki defekt, inferior'daki defekt. Inferior rim'in burada kısıtlı olduğunu görmektesiniz. Onu daha net ölçebilmek için görüntümü durduruyorum. iki D'de bunu algılamam zor olabilir. Evet. Auto crop yapıyorum. Gördüğünüz gibi inferior'daki defektin şu bölgesine kadar keseceğim. O bölgeye geldim. Biraz daha kesmem lazım. Cropping'i tamamladım. Tamamladıktan sonra burası defektin bir duvarı, burası da rim gördüğünüz gibi. Böylece daha net bir ölçüm yapabiliyorum. Inferior'daki defektin olduğu bölgedeki inferior rimin de oldukça yeterli olduğunu, sekiz milimetre olduğunu görüyorum. üç D'yi bu amaçla da kullanabiliriz.